Yıllar öncesinden bir otobüs yolculuğu anısı. Not etmişim yine ben. Tarihiyle eskilerden. Çok hoşuma gitmişti Ankara'dan dönerken. Otobüs yolculuğu. Severim ön koltuğu. Seyir halindeyken de izlerim sonsuzluğu. Oturdum ön koltuğa yine. Yolculuk Kayseri'ye. Vedalaşıyor sevdalılar. Peronda bir hüzünle. Yanıma düştü bu güzel kız. Gözyaşı akıyor hep aynı hız. Oradan buradan muhabbet, paylaştı hüznünü hesapsız. Kocası tayinle Diyarbakır'a. Bak, bakıcısının vefat ediyor baba. Bir yaşındaki kızlarına kim bakacak bu durumda? Kızını Kayseri'ye bir haftalığına. Kocasını terminalden Diyarbakır'a. Gönderdikten sonra perişan oturuyor yanımdaki koltukta. Sıkıntılarımızı yarıştırdık. İkimiz de pek şaşkındık. İsimlerimizi bile sormadan dertlerimizi paylaştık. Yine bir gün Kayseri Ankara. Kalkıyor bizimki moladan sonra. Otobüse binip yerine oturuyor. Koltuğunda dop dolu bir kafayla. Bakıyor şöyle sağa sola. Her yer yabancı geliyor ona. Kendi kendine içinden. Yanlış otobüsteler. <laughs> Aptallar ya. Bakıp yanındaki yolcuya içinden gülüyor. Haklı ya. Yanlış otobüse binmiş yazık. Deyip söylüyor sonra kadına. Kadın atıyor kahkaha. Diyor sonra kibarca. Bence siz çabuk inin. Yanlış binen sizsiniz zira. <laughs> Bir yolculuk anısı da benden. Geldi hemen. Durur muyum ben? Benim de bir gün kafa çok karışık. Dönüyorum Kayseri'den. Sabah yolculuk Kayseri'ye. Dönüşüm aynı gün ikindide. Kafamın içi zaten dop dolu. Beynim durmuş iyiden iyiye. Moladan sonra ben inerken merdivenlerden durup şöyle bir an düşündüm. Lan nereye gidiyordum şimdi ben? Ankara'dan Kayseri'ye mi? Yoksa tam tersi miydi? İsmini bile bilmediğim yolcuyla yarıştırdık biz serüvenleri.